Merhaba tüm kanatlı severler ve hobiciler. Ben Mustafa Burak Arık. Daha önce bugün e, bugün daha önce tasarlamış olduğumuz panomuzun tesisatının nasıl yapılacağını göreceğiz. Ben tabii ki yine videolarımız uzun sürmesin diye küçük hazırlıklar yaptım. Öncelikle onları açıklayacağım. E, en başta e, nem e, biliyorsunuz nem çıkışımız için bir tane sıvı üstü priz kullanmıştık. Onun kablolarını panonun içerisine aktardım. Onun dışında e, biliyorsunuz bir power girişi kullanmıştık sigortalı. Şöyle baktığımız zaman e, şöyle kontrol kalemiyle göstereyim. E, buranın bu üstteki girişi e, topraklama girişi. Biz e, topraklamayı dilersek isteğe bağlı olarak kullanabiliriz ama şu an kullanmayacağız. E, burası nötr girişi. E, burası faz girişi. E, faz girişini gördüğünüz gibi alttan sigortaya giriyor ve sigortadan buraya geliyor. Ben bunları e, direkt bunun üzerinden anahtarın girişlerine bağladım. Yani buradan nötrün anahtarına bağladım. Buradan faz girişinin de fazın anahtarına bağladım. Şurada altta görüyorsunuz e, yine soket yuvaları var. Bunlardan da direkt faz ve nötrü alıp e, şuraya getireceğiz. Şöyle bir klemensimiz var, göstereyim. E, nötr ve faz içerideki dağılımlar için hazırladım. Bunların ucuna da birer tane pabuç çaktım. Bu pabuçlarla beraber buraya bağlayıp bunu e, panomuzun içerisindeki nötr ve faz dağılımını sağlamış olacağız. E, onun dışında bunu şöyle bırakayım. Panomuzun burasına gelecek çünkü. İşte sigorta rayına bir miktar ihtiyacımız var demiştik. Bunu buraya e, sıcak silikon yardımıyla tutturacağım. E, daha sonra <clears throat> bir tane daha daha önce şöyle detaylı bir şekilde göstermiştim ama daha detaylı bir şekilde göstereyim. Çıkışlarımız için bir sıra klemens. Üzerlerine yazdım. E, bu e, çıkışların faz çıkışlarını genellikle anahtarlar üzerinden geçiş yapacağımız için bu şekilde boş bıraktım ama nötr girişlerini e, birlikte, yani buradaki nötr klemensinden e, atlama yaparak geçiş yapacağım. Bunların da hepsinin böylelikle karşılığında ısı, nem, işte fan, lamba, viyol ve alarmın çıkışları e, panomuzun içerisinde kalacak. E, bu nem çıkışını buradaki e, şeye bağlayacağım. E, sıvı üstü prize bağlayacağım. Diğerlerini isteğe bağlı olarak isterseniz panonun dışarısına e, işte daha önce göstermiştim. Şu rakorlar yardımıyla çıkış sağlayabilirsiniz. E, ancak ben bunda o panonun dışarısına çıkış yapmayacağım. Çünkü bu panoyu ben e, bir strafor köpük üzerinde e, kullanmayı düşünüyorum. Çıkışları direkt zeminden daha sonra yapacağım. E, şöyle bakalım, devam edelim. Başka ne hazırladık? E, biliyorsunuz iki tane Önemli ısı ve nem çıkışlarımız için özellikle e, nem makinesi kullananların mutlaka kullanması gereken e, bir e, rölemiz vardı. Bu röleleri ikisini bir araya getirdim. E, kablo girişlerini yaptım aslında. Bunları daha sonra e, burada görmüş olduğunuz <clears throat> sigorta rayına yerleştirdikten sonra bağlantılarını daha detaylı anlatacağım. Onun dışında e, şöyle pabuçlara çakılmış çeşitli kablolar hazırladım. Tabii bunlar siz e, zaman içerisinde ben anlattıktan sonra nereye olduğunu göreceksiniz. Mesela şöyle uzun bir kablo da hazırladım atlamalı. Nötr atlaması. Bunu e, lambaların yanması için kullanacağız. Nötrleri için. E, onun dışında ne yaptım? E, arkadaşlar şu sigorta T tipi sigortalara e, bu pabuçlar biraz küçük kalıyor. yirmi milimetrelik sigortaları. Dolayısıyla pabuçlar tutmadığı için bu T tipi sigortaların girişlerine de kablolarını bağladım. Lehimleyip üzerine elektrik bandı çektim. E, dilerseniz işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcak silikon yardımıyla sıcak silikonu bol miktarda sürmem gerekiyor buraya. Sağlam bir şekilde tutsun diye. Tabi sıcak silikon çok çabuk kuruduğu için video çekip bu işi yapmak biraz zor olacak ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapıştırmaya çalışacağım. Neden burada sıcak silikon kullanıyorum? Çünkü ee, şöyle söyleyeyim. Burada sıcak silikon kullanmamın sebebi zemin boş olduğu için oraya vida attığımda panonun arkasından çıkacak. Ee, benim yapacağım makinede panoyu straforun üzerine koyacağım için herhangi bir problem oluşmasın diye sıcak silikon kullandım. Evet arkadaşlar, sigorta rayımızı yapıştırıp üzerine hazırlamış olduğumuz röleleri monte ettim. Ee, şimdi e, şurada şöyle bir şansıma panonun içerisinde bir bölüm var. Bu nötr klemensini de power soketlerine bağlayıp e, buraya monte edeceğim bir tane vidayla. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bu nötr faz kabin içerisinde, e, panel içerisindeki dağılım klemensimizin montajını yaptık. E, hemen dilerseniz e, buraya bir power kablosu takıp e, enerji gelip gelmediğini kontrol edelim. Power kablomuzu taktık. Fişimizi prize taktık. Evet, yirmi amperlik ana sigorta ve ana anahtarımızı açtık. Bakalım fazımızda enerji var mı? Evet, görüyorsunuz. Işık yanıyor, biraz zayıf görünse de. Evet, enerjimiz var. Evet arkadaşlar, e, videomuzun devamında şimdi de çıkışlar için kullanacağım bu klemensi şurada da bir vida yedeğiyle sabitleyeceğim.
Evet, e, klemensimizi panoya vida yardımıyla sabitledik. Klemensimiz biliyorsunuz diğer aygıtlara gidecek nötr. Kablomuzun ucu burada. E, bir de şöyle bir kablo hazırlamıştım. Bu kabloyu göstereyim. Bu kablo nötr atlaması için yapmış olduğumuz bir kablo. Pabuçları çakılmış hazır vaziyette. Tam yedi tane pabuç çakılı. Bu, bu kablo bizim sadece ve sadece e, panelimizdeki bu yani butonların ışıklarının yanması için e, bu kablonun nötr ucunu <clears throat> e, şurada görüyorsunuz, anahtarlarımızın en alt sarı nötr girişlerine bağlayacağız. E, ve bu iki nötr ucunu da kabindeki dağılım olan yer, yani şurası dağılım için kullanacağımız nötr klemensimize bağlayacağız. Evet, biraz önce göstermiş olduğum kablo, gördüğünüz gibi bütün anahtarlarımıza, yedi tane anahtarımızın en alttaki girişlerine, yani nötr girişlerine sırf lambalarının yanabilmesi için bağlandı. Bu kablo dağılım klemensimize, kablonun ucu da dağılım klemensimize bağlandı. Dağılım klemensimizden yine çıkışlarımıza giden nötrler de verilmiş oldu. Evet, şimdi de e, şöyle göstereyim. İki tane sigortamız vardı. Ben bunları lehimlemiştim, söylemiştim. Biri bir amper, biri on beş amper. Bunlara birer tane faz girişi yapacağız. Bu kablo uçlarını birbirine bağladım. Çok yer kaplamasın diye buradan faz girişini yapacağız. E, bu bir amperlik sigortamız. bir amperlik sigortamız biliyorsunuz e, makinamızı açıp kapamak için kullanacağımız sigortaydı. Dolayısıyla bir amperlik sigortamız e, on off anahtarı koyduğumuz yere, yuvasına yerleştireceğim girişini. Buradan çıkış alıp ikinci, yani anahtarından çıkış alıp e, burada şöyle göstereyim. Emko'nun sekiz numaralı faz giriş yuvasına bağlantısını yapacağım. E, böylelikle cihazımıza elektrik gelmiş olacak. E, diğer on beş amperlik sigortanın girişini ise e, direkt buradan fazını alıp sigortaya gelecek. on beş amperlik sigortanın çıkışını ise e, Emko tesisatımızın e, diğer faz girişine, yani dört numaralı faz girişine e, bağlayacağım. E, şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Birçok tesisatçı arkadaşımız burada genelde sekiz ve dördü nötr giriş olarak gösteriyor ama e, sigortaların daha aktif kullanılabilmesi için dört ve sekizin faz girişi olması gerekiyor. Ayrıca zaten nötral diye bir kavram var. E, makinenin üzerinde de işaretli. Nötral faz demek, e, nelerde bildiğiniz nötr demek.
Evet arkadaşlar, testimiz başarılı. Ee, ancak tabii cihazımıza e, biz buradan sensörümüzü bağlamadığımız için cihazımız bu şekilde gözüküyor. Şimdi isterseniz sensörümüzü de bağlayalım. Evet. Sensör girişini de şöyle bir açıklayıp da girişini yapalım. Evet, sarı kablo burada zaten üzerinde yazıyor yellow. Ee, yeşil kablo yeşil yere, beyaz kablo beyaz yere, ancak burada bir küçük detay var. Beyaz ve siyah kablo birleşik ortak bir giriş yapacak. Burada beyaz yazan yere, kahverengi kablo da buradaki brown kahverengi yazan yere giriş yapacak. Bağlantılarını yapalım. Sensörümüzün bağlantılarını söylediğimiz gibi yaptık ve cihazımız şu an ortam sıcaklığını gösterdi. yirmi bir derece, elli altı derece ısı ve neme de çıkış verdi. Tabii ki çıkışları bağlı değil. Birazdan onları anlatacağım. Evet, şimdi en önemli iki çıkışımıza geldik. Ee, bu çıkışımızı önce de anlatacağım. Bağlantılarını yaptıktan sonra bir kez daha anlatacağım. Çünkü önemli. Anlaşılması biraz da zor e, bir durum. Ee, bir ısı, iki nem çıkışımız var. Bu ısı ve nem çıkışlarımızı biliyorsunuz röleleri kullanarak ilgili organlara aktaracağız. Ee, dolayısıyla e, rölemizin çıkışlarını, faz çıkışlarını buradaki A iki uçlarına, rölelerimizin A iki yani bobin uçlarının iki numaralı uçlarına bağlayacağım. E, bobinlere de harici bir nötr vereceğim ve cihazımız komut verdiğinde bobin rölenin kontağını devreye katmış olacak. E, rölenin kontağını devreye katmış olacak. Rölenin kontak ayaklarından ise birinci ayaktan buradan e, rölemizin e, kapalı konum için faz girişini yapacağız. Faz girişleri burada e, cihazımız komut verdikten sonra bobin devreye girip kontağı açtığında çıkışları ise anca anahtara, anahtarlara, ilgili anahtarlara aktaracağız. Anahtarlardan sonra da buradaki çıkış klemensimize aktarmış olacağız. Evet, söylemiş olduğum gibi bağlantılarımızı yaptık. Şimdi tekrar bağlantılarımızı gözden geçirelim. Ee, şöyle gösterelim. Termostatımızın bir numaralı çıkışından kablomuz ısıtma rölemizin A iki girişine giriyor. Buradan e, termostatımızın beş numaralı nem çıkışından kablomuz nem rölemizin A iki girişine giriyor. A bir giriş, A bir girişlerine rölenin bobin uçlarının A bir girişlerine ise e, buradan nötr klemensimizden harici nötr veriyoruz. Böylelikle cihazımız E, bob, yani enerji e, komut verdiğinde enerji tamamlanmış olup bobin çekmiş olacak. E, daha sonra <clears throat> faz, harici faz alıyoruz. Bobinimizin ilgili kontak ayaklarından e, çeşitli numaralar vardır. E, bunu bobini incelediğinizde görebilirsiniz. Şöyle gösterebilirim örneğin. İşte bir ve iki numaralı uçlar, bobin uçları şu şekilde görünüyor. Burada da e, işte bir kontak ucu gözüküyor. Bu kontak üç numara kapalı, beş numara açık şekilde olacak şekilde biz, pardon, dört numara giriş, üç numara kapalı hali, beş numara açık hali. Dolayısıyla dört ve beş numara uçlara e, fazımızı alıp anahtar görevi gö- göstermesini sağlayacağız. Buradan fazımızı alıyoruz. E, buradaki rölemizin dört numaralı girişine giriş yapıyoruz. Daha sonra şuradan giriş yapıyor. Evet, buradan giriş yapıyor. Buradan daha sonra kontak tamamlandıktan sonra, yani röledeki anahtar devreye girdikten sonra kendi kontrol edeceğimiz ısı anahtarına geliyor. Isı anahtarından da e, tekrar çıkış yerine gidiyor. Nitekim aynı şekilde nem içinde, nem rölemiz içinde buradan harici fazımızı alıyoruz. E, ilgili kontağa girişini yapıyoruz. Girişi yaptıktan sonra buradan kablo vasıtasıyla nem anahtarımıza girişi, girişini yapıyoruz. Nem anahtarımızın ikinci ayağından da çıkışa götürmüş oluyoruz. Böylelikle devreyi tamamlamış oluyoruz. Bir de kontrol edip bakalım ee, enerji gönderiyor mu? Röleler çekiyor mu? Bakalım. Evet. Şu anda cihazımız açıldı. Ayarlanmış sıcaklığa göre rölelerin sesini duydunuz. Çekti ve anahtarlarımız devreye girdi. Ee, bakalım enerji gönderiyor mu? Evet, enerji gönderiyor. Evet, enerji gönderiyor. Evet, şimdi geriye iki önemli yerimiz kaldı. Fan ve lamba. Fan ve lamba çıkışlarını e, tamamen buradaki faz klemensimizden anahtarlarımızın ilgili bir numaralı uçlarına giriş yapacağız. Daha sonra buradan ikinci e, yerlerden ilgili çıkış klemenslerine bağlayacağız. Biliyorsunuz lamba ve e, fan için termostatımız kullanılmıyor. Yani harici olarak, termostattan harici olarak devreyi tamamlamış olacağız sadece. Burada nötr girişlerini yapmıştık zaten en başta, hatırlarsınız. Daha sonra fazları verip giriş çıkışlarını yapacağım. Ee, yapalım.
Evet, fan ve lamba harici çıkışlarını yaptık. Buradan faz nötr dağılım klemensimizden fazları harici olarak anahtarlarımızın e, giriş bölümlerini alıyoruz. Daha sonra biliyorsunuz nötr en başta hepsini anahtarların lambası için vermiştik. E, bu faz girişleri ikinci ayaktan çıkışları burada bir ve ikinci kablolar, biri fan, biri lamba. E, evet, çıkış klemensimizin faz yerlerine, fan ve lamba yerlerine bağlantılarını yapıyoruz. E, şimdi sırada e, viyol ve alarm e, butonlarımız kaldı. Bu butonların çıkışları termostatımızın e, engine yani motor yazan yer viyol, e, altı numaralı çıkışı. altı numaralı çıkışından e, buradaki viyol anahtarımızın en üstüne bir giriş yapacağız. Şuraya göstereyim. Daha sonra oradan yine çıkışını alıp buradaki viyol yazan çıkış klemensimize götüreceğiz. Ee, aynı şekilde alarm yani tahliye fanı olarak kullanılıyor genelde ama isterseniz başka şekilde de kullanabilirsiniz. Ee, cihazımızın alarm çıkışı üç numaralı çıkış. üç numaralı çıkıştan e, ilgili anahtarımızın üst girişine girişini yapacağız. İkinci ayağından çıkış ayağından da e, bizim toplama çıkış klemensimize bağlantısını yapacağız. Şimdi onları da yapıp panomuzun son şeklini verelim. Evet, son alarm ve viyol bağlantılarımızı da yaptık. Tekrar gösterelim. Ee, ilgili viyol yani altı numaralı uç, engine motor yazıyor. Buradaki uçtan çıkışımızı aldık. Buradan çıkışımız ilgili anahtara, viyol anahtarına, yani buradaki şöyle daha yakın gösterelim. Alttaki anahtarın en üst bacağına girdi. Oradan çıkışını aldık. Şu kablo görüyorsunuz. Bu kablo da burada viyol çıkışımıza gelmiş oldu. Sonra e, buradaki alarm çıkışımız, üç numaralı çıkışımız girişini yaptık. Şu kablo ilgili alarm anahtarımızın tahliye fanı olarak kullanacağımız şuradaki görelim. Şuradaki anahtarımızın üst ayağına girdi. Alt ayağından da çıkıp buradaki alarm yazan yere gelmiş oldu. Evet, şuradaki en alttaki kablo. Evet, e, panomuzu şu anda ilgili bağlantılarını tamamladık. Ben e, bir tane çıkış bağlantısını yaptım sadece. Şu anda nem çıkışını yaptım. E, diğer çıkışları buradan istediğimiz şekilde yapacağız. E, ben bu çıkışları bağlantılarını e, başta da söylediğim gibi bu cihazı bir strafor kutu üzerinde planladığım için e, buradan delerek çıkışlarını alttan direkt kapak üzerinde yapmayı düşünüyorum. E, bu yüzden çıkışları vermedim. Siz dilerseniz çıkışları panonun arka tarafına rakorlar yardımıyla yapabilirsiniz. E, cihazımızı bir test edelim bakalım uygun olmuş mu?
Evet, elektriğimizi verelim. Evet, en başta arkada biliyorsunuz ana bir tane sigortamız var. Gördüğünüz gibi ana sigorta kapattığımda bütün devredeki elektrik kesiliyor. Ee, ana sigortayı açtığımda lambası yanıyor power girişinden ve cihazımız devreye giriyor. Şu an e, lamba ve fan butonlarımız da açık. Lamba ve fan butonlarımızı kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi hepsine elektrik geldi. Isı ve nem devreye giriyor. E, makine çıkış veriyor. Çıkış verdiği için lambalarımız da yanıyor. Lambayı isterseniz e, biz devreye sokup çıkarabiliyoruz. Fanı da aynı şekilde. E, Viyol şu anda anahtarımız açık. Makinamızdan da kontrol edebiliyoruz. Buradaki viyol bölümünden. Bakalım elektrik gidiyor mu? Gidiyor. Bir de kontrol kalemi vasıtasıyla e, hepsine elektrik geliyor mu gelmiyor mu hepsini kontrol edelim. E, lambamızı ve fanımızı da açalım. E, fan çıkışımız, önce ısı çıkışımızda makinemiz çıkış veriyor. Elektrik. Şöyle bakalım. Evet, siz de görün. Fanda, şey ısıda elektriğimiz var. Evet, nemde de cihaz çıkış veriyor, elektriğimiz var. Aynı şekilde fanımız devrede, elektriğimiz var. E, lambamız devrede, elektriğimiz var. Evet, bu viyol çıkışımız. Viyol çıkışımızı evet, makineye basılı tutarak kontrol edebiliriz. E, makineye basılı tuttuğumuz şekilde, tabii şu an telefon tutarak ikisini yapamıyorum ama kontrol ederim. Elektriğimiz olması gerekir. E, son olarak alarm. Tabii alarm makinenin ayarlarıyla ilgili olduğu için şu an devrede gözükmüyor. Gördüğünüz gibi kusursuz bir e, pano oluşturmuş olduk. Şu şekilde panomuzu kapatabiliriz. E, daha sonra ilgili çıkışlarını yaparız. E, umarım elimden geldiği kadar faydalı olmuştur. E, belki kuluçka işi yapan arkadaşlar bana kızabilirler ama herkes kendi makinesini yapabilir. E, ancak şunu unutmamakta fayda var. E, makineler yapıldıktan sonra mutlaka sağlam bir cihazla kalibrasyonu yapılması gereklidir. Hepinize bol çıkımlar olsun inşallah. Evet, söylediğim gibi bağlantılarını yaptım. Ee, ayrıca bir de yedi numaralı girişe direkt olarak nötr verdim ve cihazıma enerji girişini sağlamış oldum. Ee, yine de altta söylemiş olduğum bağlantıları bir kez daha tekrar edeyim. Ee, buradan faz geldi. Geldikten sonra altta sigortamıza girdi. bir amperlik sigortamıza girdi. bir amperlik sigortamızdan buradaki on off anahtarımızın Üst girişine girdi. Üst girişinden ikinci e, orta girişinden çıktı ve cihazımızın sekiz numaralı e, faz giriş yerine girmiş oldu. Bu aynı zamanda cihazımızı açıp kapamaya yarıyor. E, diğer sigortamıza giden buradan ana faz dağılımından aldığımız kablo geldi. E, altta sigortaya girdi. Sigortaya girdikten sonra da e, termostatımızın dört numaralı girişine girdi. Bu dört numaralı girişte işte viol e, ve diğer e, alarm, sıcaklık gibi, diğer nem gibi diğer cihazlarımızın sigortası olmuş olacak. Şimdi bir isterseniz test edelim.